Şöyle yüzümüze bir renk gelsin ya. Biraz renklenelim ya. Şu şekilde. Evet. Şükriye Hanım'ın akıllara durgunluk veren değişimi. Herkese selam. Yeni bir vlog. Hoş geldiniz dostlar. Günaydın bu arada. Şu an saat, saat şu an altıya çeyrek var. Öyle olması lazım. Kahvemi hazırladım. Bu arada Temu'dan aldığımız şeyler nasıl? Dolap süslerimiz. Bunu Ege çizdi. Neyse, konuyu dağıtmıyoruz. Beşte kalktım. Kahvemi hazırladım. İlknur'un brot dozesi tamam. Üstten bir e, evleri hafif topladım. Yani o işte masanın üstündeki bardaklar falan buraya getirdim. Evleri havalandırdım. Airfryer'de brötchen tamam. Şimdi onlara kahvaltı hazırlıyorum. İlknur şey istedi. Bademli ve ballı ekmek. Onu öyle yapacağım. Ege'nin zaten hep aynı. O salamlı sever. Sularımı doldurdum çocukların. Böyle. Bugün çok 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 işim var. Şimdi kendime hemen çeki düzen vereceğim. Ee, ilk önce Dobby'yi doktora bırakıyoruz. Dobby kısırlaştırılıyor. Çok üzgünüm. Ben hep istedim ki Dobby hani bebekleri olsun. Hani şey olsun. Ama olmadı. Neyse, nasip diyelim. O yüzden artık onun kısırlaşması lazım. Bugün onu götürüyorum. Sonra doktor randevum var. Yine dişçide, oraya gidiyoruz. Siz de bizimle geliyorsunuz, benimle geliyorsunuz daha doğrusu. Eğer yetişebilirsem camide arkadaşlarım gidiyor. Ben de onların yanına gideceğim. Bayram kahvaltısı var. Bakalım. Sonra da büyük bir alışveriş yapılması gerekli. Neyse. Hepsini yapacağız. İlk önce bir kahvemizi içelim. Bu arada ben smoothie'lerimi yapmaya başladım. Bu sabah yetiştiremedim. Şunları bir ters çevireyim. Smoothie'lerimi yapmaya başladım. İçiyorum. Ve D vitaminim benim o kadar düşük çıktı ki bir çıktı ki bir önceki vlogta bahsettim bilmiyorum. Yüzümdeki lekeler sanki böyle hafif geçmeye başladı gibi. D vitaminini içiyorum. Haftada yirmi e, şeylik, dozluk. Bakalım inşallah iyi olacak, güzel olacak.
I've walked through cities, felt it all. The rhythm of life, the stories untold. In the quiet moments, the chaos of the night, we find our way without a promise in sight.
Sıkıldım yahu. Cansu diyor ki e, cildinize uygula, uyguladın. Cansu der ki cildinize uyguladığın, uyguladığınız.
Cansu diyor ki e, cildinize krem sürerken şu şekilde sürmeniz gerekliymiş. Tabii ben haldır huldur yapıyorum yine de. Her şeyi hızlı yapanlar beni anlayabilir ki ben hani böyle şu şekil, yani mümkün ya mümkün de hani sanki yetişemeyecekmişim hissi. Şöyle. Ay yeter.
No promise, no promise, no chains. Just the wind and the rain. We'll dance in the fire and disappear like a fleeting desire. No pro, no promise, no chains. Just the wind and the rain. We'll dance in the fire and disappear like a fleeting desire. No pro.
Abi şöyle yüzümüze bir renk gelsin ya. Biraz renklenelim ya. Şu şekilde. Evet. Şükriye Hanım'ın akıllara durgunluk veren değişimi. Oldu ya, bence gayet iyi. Saçımı şimdilik salıyorum. Sonra zaten toplayacağım. Ee, İlknur bana şunları verdi yanıma. Şunlardan alacağım. Şu kalemimi süreyim.
Sen kazanmazsın
Kazılı kuyum. Evet, saati gösteriyorum. altı elli üç. Kendime bir alkış lütfen. Normalde bu kadar çabuk bitmiyorum çünkü. Evet, şimdi içerideyiz. Ee, ne giyeceğim? Üstüme de şu beyaz ceketimi giyeceğim. Gayet iyi oldu bence. Buraları topluyorum. Sonra görüşürüz.
Daha kimse gelmemiş doğru düzgün. Biz bugün çok erkenciyiz. Hadi bakalım Ege. Gel. Şunu alayım ben. Şöyle koyalım. Hoppa. Her tarafta da sis var. Şöyle göstereyim. O kadar sisli ki bugün. Efendim anneciğim. Hadi gel bunu koyalım. Şimdi çocukları bıraktım geldim. Saat sekiz. Saat sekiz. Saat sekize çeyrek var diye düşünüyordum ama değil. Ee, hızlıca şimdi Dobi'yi hazırlıyorum. Dobi'yi götüreceğim. Evet, Dobi'nin e, aşı kartını unutmamam lazım. Gerçi aşı oldu, muayenesi tamam. Ay, böyle şimdiye kadar pek hani şey yoktu. Ama içimde bir burukluk şu an. Neyse. Ee, belki orada da çekerim, tam bilmiyorum. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Saçlarım da berbat oldu ama artık yapabilecek bir şeyim yok. Ne yapalım, böyle olsun. Ee, ondan sonra ya çok böyle e, nasıl diyeyim size, şu şuradan şöyle bir baş ağrım var. Konudan konuya atlama hızım da muhteşem. Veteriner, saat üçe geliyor. Dobi'nin veterinerinden e, telefon geldi, gelip alabilirsiniz artık diye. Mail de yazmışlar. Ben görmedim onu. Şimdi gidiyorum onu almaya. Ay çok merak ediyorum. Bu arada dişlerim yani hiç acımadı bugün diyebilirim ki uzun bir işlem oldu ama alışıyorum. Zaten bitti artık, bitti sayılır. Böyle lafı uzatmayayım, hızlıca gideyim. İki dakika alıp geleyim onu bakalım. Çocuğum ne yaptı? Sonra görüşürüz arkadaşlar. Ben yemek yetiştiremedim. Böyle iki tane pizza aldık. Bir tane ton balıklı, bir tane e, böyle şeyli, e, mısırlı. Şimdi Ege yedi biraz. Ben Ege ile yedim. Bunu da İlknur yer. Böyle yani bugün artık böyle olsun, yapacak bir şeyimiz yok. Çok yoruldum çünkü artık. Size Dobi'yi göstereyim. Niye bilmiyorum. Ee, şey yapmamışlar. Dur anneciğim. Ona body giydirmediler ya da böyle kafasına takılan o şeyler oluyor ya, koruyucular, onlardan da takmamışlar. Durumu iyi çok şükür ama bize sormadan Dobi'ye bugün çip takılmış, bir yanlış anlaşılma olmuş. Orada biraz tartıştık, kızdık ama yapacak hiçbir şey yok. Olan olmuş. Zaten ev kedisi. Ben Dobi'yi salmıyorum. Doktora da söylemiştik. Ama herhalde bir yanlış anlaşılma oldu. Gibi kötü geçmedi. Siz de görüyorsunuz, genel durumu da iyi. Böyle bugün çok fazla eve geldikten sonra işte pizza falan yedik. Çok çekim yapamadım. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogta arkadaşlar görüşmek üzere. Bu vlog çok çok kısa oldu biliyorum ama inşallah yarın biraz daha uzun vlog çekmeye çalışacağım.
Böyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.